Tam mor salkım zamanı ve böyle o sadece bir ay bize güzelliğini gösteriyor. Onu diğer aylarda da annem yaşayabilsin diye ondan bir mor salkım reçeli yapıyorum. Yanında da yengemin evinden ben Kıbrıs'a gittiğimde topladığım güller geldi. Onlardan da bir gül reçeli yapacağım. Hepsi bir arada. Bu reçelleri de böyle güzel kaymaklı dondurmaların üzerine koydum mu tatlım da tamam demektir. Yanında da sütlü bir çay içtik mi keyfimize diyecek yok. Şimdi ilk başta reçelimi yapmakla başlıyorum. Onun için ilk olarak burada daha evvelden teker teker ayıkladığım mor salkım yaprakları var. Mor salkım yapraklarını ayıklarken şöyle e, bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Çiçekleri ayıklarken her bir mor salkım e, çiçeğinin bu e, sapı var. Burası daha sert ve acı olan bir tarafı. Bunu çıkarıyorum. Ondan sonra ortasında da böyle küçük üreme organları var. Bunlar da ekşi. Bunları da çıkardığım zaman bana sadece yaprakları kalıyor. Onu da içine attığım zaman tamamdır. Bu şekilde benim kırk gram mor salkım var. Bunu böyle güzel e, içme suyunda bir yıkadım. O ve o hafif nemliliği benim reçelimi oluşturmam için bana yeterli olan suyu vermiş oluyor. Sonra bunu şimdi kavanoza koyacağım. Şöyle bir e, denklem olduğunu düşünebilirsiniz. Her on gram çiçek için otuz gram şeker. Bunun için burada kırk gram mor salkımım var, yüz yirmi gram şekerim var. Onu yavaş yavaş üstüne döküyorum. Sonra bu her aşamada bir parça limon suyu ekleyeceğim. Bunun tamamına yarım limon ekleyeceğim. Onun için böyle birazcık limonluyorum. Sonra buna devam ediyorum. Arada böyle bastırmanız lazım. Şimdi bu tarifi istediğiniz yenilebilir çiçeklerden yapabilirsiniz. Bunun mantığı şu. Çiçekler çok narin olduğundan ve böyle yüksek ateş gördüklerinde hem tatlarını hem renklerini kaybediyorlar. Bu şekilde ise e, biz bunu birazdan güneşe koyacağız ve limon da şeker de e, yavaş yavaş böyle eriyecek. Şimdi bunu alıp böyle kapatıyorum. Kenarlarını da iyice kapatacağım. Bu şekilde e, güneşe yerleştireceğim. Arada böyle bir hafif karıştıracağım. Ama en önemlisi hani pencere önünde en güneş alan yer. Hatta isterseniz hani evin bir tarafı alır güneş, sonra öbür tarafına. E, üç gün içerisinde bunları yaptık. Aynı şeyi gül içinde yapacağım. Ve nefis gül reçeli ve mor salkım reçelim hazır olacak. Bunları yalnız aklınızda olsun, kullanmaya başladığınızda buzdolabına yerleştirmeniz lazım. Buzdolabından böyle yavaş yavaş, isterseniz böyle taneleri diyelim sevmediniz, çünkü sevmeyen de oluyor. Ee, suyunu süzüp böyle nefis bir şerbet oluyor. Onu böyle akşamüstü böyle buzlu e, suyla karıştırıp nefis bir kokteyl de yapabilirsiniz. Aklınızın bir yerinde bulunsun. Şimdi ben gülümü de yapıp pencere önüne yerleştiriyorum.